Geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir güne daha merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gün. Dün merhaba. Oha o ne lan? Oha o ne arkadaşlar? Ana Mahmut sen çok yedin la galiba. Ne yapayım patron, çok açım. Ana Mahmut bu gidişle sen çok obezlersin la. Ne obezi la, fitim benim vücudum. Patron yemek var mı? Çok açım. Oha. Durun lan, ne oluyor burada? Benim askerim bu köydeki herkesi yemeye geldi değil mi Mahmut? Ana hey la. İlk de senden başlayayım mı yemeğe? Ana Mahmut çok büyüksün la. Patron çok açım. Ay, hayır hayır durun, ben en sona gideyim. Arkadaşlar bu neymiş de bu kadar obez olmuş. Biz bunu nasıl yeneceğiz ya? Buna mermi bile hayatta işlemez yani. Köylü gördün mü şunu Mahmut? Ana bu çok büyük la. Kaç la kaç kaç kaç. Lan biz bunu nasıl yeneceğiz? Yenemeyiz artık. Ay bu çok obez ya. Şimdi silah hazırlamaya baş. Aha golem. Buldum. Ana patron ben çok acıktım la. Yemek ver. Tamam la. Al Mahmut, bütün her yere pasta koyduk la. Patron ben doymuyorum. Ay durun. Ben de çok yersem belki ben de bunun kadar olabilirim. Evet. Patron başlayayım mı? Yok dur daha erken. Abo ayvayı yedik şimdi arkadaşlar. Dur ben de pasta yiyeceğim. Heh. Ben de pasta yiyeceğim. Ay acıkmam lazım önce. Evet şimdi acıktım. Oh! Gelin yiyeceğim hepinizi. Ay evet arkadaşlar, sabahtan beri yiyorum. Birazcık kafamın şekli falan değişmiş olabilir de. Bakın biraz biraz şişmanlamaya başladım. Kollarım, göbeğim çıktı. Bakın kollarıma. Ek bir parça daha çıktı. Yemeğe devam ediyorum. Birazcık da tavuk yiyelim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Arkadaşlar vallahi sabahtan beri yiyorum. Bir kilo alamadım ya. Arkadaşlar dediğim gibi sabahtan beri yiyorum. Ancak bu kadar oldu. Daha da olmuyorum. Ben de birazcık daha şişman gözükmek için bunları giydim. Bakın kollarım sadece bu kadar şişmanladı şuraları. Ne yapacağım ben ya? Bunu nasıl yeneceğim? Bakın hala yemeye devam ediyor. Hiç doymadı. Bir gideyim şunlara bakayım.
Ne yapıyorsunuz? Ana patron, ben bunlarla nasıl doyayım şimdi? Mahmut sabahtan beri yiyorsun. Eyvallah Mahmut. Obez oldun obez. Obez mi o ne la? Aha, Iron Golem. Sen yenebilir misin bunu? Ana yenerim. Git döv şunu, git döv. Keşke senin kadar olsaydım. Üf. Neyse yemeğe devam edeceğim. Bunu başaracağım. Hı. Nyam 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 nyam. Anam patron, köylüleri yemeye başlayayım mı? Başla Mahmut. Başla la Mahmut. Tamam hemen yiyorum.
Birazcık daha kilo aldım. Ama bu yetmez değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çaktırmayın, internette daha şişman bir adam yoktu yani. Neyse evet arkadaşlar, ence bu kadar oluyor. Böyle de asla hiçbir şey yapamam. Arkadaşlar köylüleri yemeye başlamış bile, bakın. Neyse evet arkadaşlar, işte anca bundan daha fazla yemeliyim. Ana patron bunu yiyeyim mi? Tabii ki de yiyeceksin. Gel lan buraya. Dur beni yeme. Eyvah arkadaşlar, ben kaçayım. Golem sen de bir şey yapsana. Ana ben bile yapamam buna hiçbir şey la. Şuna bak, beni yer tek lokmada. Doğru, ben yemeye devam edeyim. Şuna bakın, şuna bakın ya. Yemiş yemiş doymamış. Öf, beni yeme sakın ha. Gel la buraya. Yemezsin ki zaten, ben daha şişmanım. Neyse anne. Devam edelim yemeğe. Arkadaşlar sabahtan beri yemekten yana büyüdüm arkadaşlar. Bir şey yapın ya, bakın. Yana büyüdüm ama bayağı obez oldum ya.
Evet arkadaşlar. Sabahtan beri yemekle ve demir golemin yediği şeyi yiyerek en sonunda demir golem kadar biri oldum. Şimdi ayvayı yedi o. Neredeydi o? Koş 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 koş. Ay. Koş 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 koş. Evet. Geldim lan. Sen miydin lan bütün herkese karışan lan? Ana abi vallahi bu yaptı la. Ben dinlemem ha. İlk seni öldüreceğim ha. Sen kimsin lan bütün köylüleri öldürüyorsun? Şimdi işin bitti senin. İlk önce seni öldüreceğim. Oh! Gel buraya. Heh. Şimdi geberttim. Ana patronu gebertti. Şimdi seni de geberteceğim. Oh! Tamamdır. Şimdi sıra sende. Abi vallahi benim hiç suçum yok abi. Heh, gel lan buraya. Ah!
Oh, işte bitti işin. Evet, işi bitti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köye yeni gelen bir obez vardı. O obezin işini bitirip diğer köylüleri yiyordu. O obezin işini bitirip arkadaşlar köyü kurtardım. Eğer ki böyle sabahtan beri yemek yiyip böyle obez olmamı sevdiyseniz videoya like atıp abone olmayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki eski halime dönmemi istiyorsanız yoruma 3 yazın. Hoşça kalın, bay bay.